Okumayı bilmeyen insan için bir kitabın manası olanca aşikarlığına rağmen bir sır gibi saklı kalır. Kâinat da canlı cansız tüm varlıklarla yazılmış bir kitap değil mi? Peki varlık aynasında görünen aşikar sır nedir? İşte bu kitap, varoluşun hakikatini, hayatın en mühim sırrını arayan taliplere yeni bir bakış açısı kazandırıyor. İrfan geleneğimizden süzülen bir kavram mimarisiyle, kainat kitabındaki ilahi manaları aşikar edecek bir okuma biçimi sunuyor. Varlık aynasında görünen aşikar sır, tüm online kitap satış sitelerinde.